İkinci defa karantinaya girdim ve bu konuyla ilgili çok öfkeliyim. Zira yapmam gereken her şeyi yapmama rağmen bir şekilde yine buradayım. İlk karantinayı 120 saat Stardew Valley oynayarak atlatmıştım. Ve evet, hayatımda <laughs> bazı şeyleri yoluna sokmama işe yaramıştı. Ancak şimdi çok kritik bir dönemde, sınav senesinde hiç olmayacak bir zamanda 40 yılın başında sömestr tatilindeyken başıma gelince oldukça öfkelendim gerçekten. Ne kitap okuyabiliyor, ne ders çalışabiliyor, ne de film izleyebiliyorum ve herhangi bir filmin, dünya üzerinde çekilmiş herhangi bir filmin öfkemi yansıtmaya yetmeyeceğini düşündüm. Dolayısıyla bunu dışa vurmak için en iyi yöntemin daha da öfkelendirici, daha da sinir bozucu bir şey olduğuna karar verdim. Ve işte buradayız. Dolayısıyla Cuphead. Pekala. Pekala. Daha başlangıçta söyleyeyim. Çok konuşacağımı zannetmiyorum. Zira ben video oyunları oynarken aşırı da konuşkan biri sayılmam. Öyle ki bütün hani bir videoya bir altyazı eklemeye çalışsam galiba 12 satırdan falan oluşur. Ama daha çok hani hassiktir falan dediğimi duyacaksınız. O yüzden bence başlayalım hemen Cuphead'i oynamaya. Özellikle yeni bir save'den mümkünse. Diğerinde %22'ye kadar oynadım. 4-5 boss ediyor galiba bu. Yani sadece <clears throat> elim alışık diyelim. Floral Panic'te falan. Çünkü bir yarım yıl kadar uğraştım oyunu kapatıp açıp. Yine de bakalım ne olacak. Seviyorum bu tarzı.
Temelinde Cuphead ve Mugman şeytanın gazinosunda <laughs> şeytanla bir anlaşma yaparlar. Daha doğrusu şeytana bir kumar kaybederler. E, ve bu kumarın sonucunda bir anlaşma imzalarlar. O da şudur. Gece yarısına kadar ya da işte verilen süre zarfında bana bu listedeki herkesin ruhunu toplayacaksın. Ve bakalım ne olacak buradan sonrası. Evet, bu da bilmiyorum, çaydanlık dede mi? Yani Potman mi bilmiyorum. Mugman, Cuphead ve Potman galiba. Aha. Evet, evet, çok güzel. Disney çizgi filmlerini hep hem çok seviyorum hem de hiç sevmiyorum. Çocukluğum onlarla geçti ama hep o ucuzluklarını hissediyorum. En azından yalancılıklarını diyelim. Neydi o Disney'in 12 kuralı mı 9 kuralı mı? Hareket et, bastır, yükselt, genişlet, carçurt. Eğil, zıpla. Okey. Aslında bunu hatırlıyorum bu. Evet, tamam. İyi. Ha, evet. Bunu kullanacağımı sanmıyorum çünkü ben yeşil oku kullanıyorum her zaman. Okey. Aa, aa, tamam, oh be. Ha, anladım. Tamam. Tamam. Bu da kap şey için. Co-op için, tamam. Tamam. Hmm, çok güzel. Evet. Tamam. En azından bütün mekanikleri tekrar hatırlamış olduk. Fuck off dedi. Tamam tamam, gidiyorum. Görüşürüz. E, ama nereye gitmemi? Tamam. Mümkünse diğer taraftan mı? O benim menüye geri atmayacak mı? Harika, bu yani güzel kastı gerçekten. Hmm.
Tamam, o tarafa gidemiyoruz. Oraya daha sonra gideceğiz. Evet, hakikaten oldu bu arada. Yani bugün bir şey yaptım. Bir boss daha kestim ama sırf alıştırma olsun diye. Yine de oldu bayağı oynamayalım. Tamam. Tamam. Oo, tamam. Bu iyi bir başlangıç. Burada şey, evet, bahçedeki havuçlu şey var. Enter. O boss'u hatırlıyorum en azından. 4. Fazladan hit point. Açığa vurma ya da şey. Benim oyun yöntemim yüzünden ilk Tracer alıyorum ve çıkıyorum gidiyorum buradan. Sağ olun. Bütün parayı tek bir şeye harcadım ama olsun. Yani diğer şekilde oynayamıyorum çünkü. Çok büyük rahatlık. İyi, bunları zamanla alırız. Oh, siktir, buraya asla asla uğramıyorum. O zaman ilk haritada ilk karşımıza çıkan boss'la kapışalım. Öyleyse. Run and gun mı? Hayır. <laughs> Hayır. Şuraya gireceğim ben ya. Aynen öyle. Botanik panik mi? Diğeri Floral Panik'ti değil mi? Yok, o şarkı mıydı? Sonuçta çiçekliyle değil, tarladakiyle kapışmaya çalışıyorum ya da bahçedekiyle.
A great slam and then some.
Çok güzel.
It's on.
As bir dakika, bir dakika. Tamam. Tamam, alışacağız. Güzel.
A brawl is surely brewing.
Herhangi bir videonun ortalama kaç dakika olacağını bilmiyorum bu arada.
You're up.
Tamam, değiştirmeyeceğim silahı. Arada bir boş zaman olur elbet. Öyle klavyeden çekmeyeceksin işte.
<laughs> Aa, seviyorum bu karakteri tarzı. Garip bir şekilde dizisi de geliyor ve izlemeye asla katiyen niyetim yok. Yani çizgi filme benzeyen bir video oyununun video oyununa benzeyen çizgi filmi çıkıyor. Saçma geliyor bana. O yüzden izleyeceğimi düşünmüyorum. Sağ olun. Asiktir. Kuşların yeri. C'den oluyordu C'de şey. Asiktir. Oo, Allah senin belanı versin. Burada aslında hareket etmeme gerek olmuyor. Çünkü dediğim gibi. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Fuck you. <laughs> Bu oynadığım bosslar arasında açık ara en kolay olanıydı bu arada. Öyle ki hala hatırlıyorum. Tamam. Üçüncüde, üçte keramet vardı. Üçüncüde tamamlıyorum. Zaten yani neredeyse tamamlıyormuşum.
Here's a real high-class bout. It's on.
Tabyası aşırı aşırı canımı sıkıyor. İyi tamam.
A great slam and then some.
Ay, kendi kendime sinir oldum.
You're up.
Lanet. Olsun. Olur bu kadar. Ha oh be. Sıçtımın yazısı.
Tamam ama sıktı. Bum. Bum. Aha. Fuck you mate. Aha. Hiç hiç uğraşmayacağım ulti atmakla. Lanet LoL'cu terimi bu da ama. Aha. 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 5 mi? 5. İşte büyük babanız böyle oyun oynardı. Aa, bütün bu şeyin konsepti bu aslında. Bütün bu kanalın. İşte dedeniz böyle hissederdi bu filmlerle alakalı, böyle hissederdi bu oyunlarla alakalı, böyle oynardı bu oyunları. Tam kabul edeceğim. Aşırı ucuz bir oynayış stili benimsiyorum çünkü aralıksız hasar vererek. Cuphead oyuncuları benim üstüme çullanabilir bu yüzden. Ama yani C okeyim ya. C ve üstü benim için başarı sayılıyor. O merdiveni asla kullanmayacağım. <laughs> O kadar sevmiyorum ki Frog Brothers şeyini. Bir dakika ya, ilk şey bitti değil mi? Evet. Bu ilk boss mu diyeyim, ilk bölümdü. Hem oyunun ilk bölümü hem şeyin ilk bölümü. Bir sonraki bölümde hani görüşelim diyelim. Tabii ben bir arda arda 6 ile 12 tane oynarım bunlardan ama şimdilik burada kapatalım. Görüşmek üzere.